Farkı yok. Bu el izleyicilerin eline verdim.
Yalan.
Kako şey yapma. İstalak atma.
Yok atmadım. Şimdi şey yaparlar. Neyse.
Kako atmasın. Sen de at ya. Sen kafana göre.
Abla istersen bizim takımdakilerin sesini aç.
Arkadaşlar böyle mi oynayacağız?
Bence oynayabiliriz. Sıkıntı yok.
Bu şekilde mi yani?
Franco smoke alsa daha iyi bence.
Hani smoke yok. Ya biz bunları alırız alırız. Ez ez. Ez çerez çerez. Bu arada arkadaşlar eğlenmek için oynuyoruz. Şimdi bana gelip de izleyicilerini söylüyorsun falan yazmayın. Teşekkürler.
<laughs>
Şirketin sadık adamı Brimstone.
Teşekkürler. Diyeceklerim bu kadar.
Buraya Kingdom'un ayak işlerini görmeye mi geldin?
Şimdi gözünüz gönlünüz bir e-sporcu görsün diye.
Sen ne dediğini
Bana bir güzel
Öl beni izlet o zaman.
güzel şey yok mu? Klasik.
Bende klasik değil de klasik var.
Arkadaşlar. Niye herkes fakir mi?
Ghost var bende. Bende Ghost.
Ghost var.
Oho! Keşke kendi... Ay pardon arkadaşlar. <laughs> Yanlış söyledim.
Aa.
Çerez mayonez. Neyse tamam hadi.
Seyit'cim gelip B'ye kapatır mısın?
Uf, bu klasik çok çirkin. Tamam.
Ben bunları...
Spike yerleştirildi.
Olur öyle arada. Bu benim hassasiyetim mi acaba? Umarım benim hassasiyetimdir.
Omen 78.
Üf.
Suda.
Ayakta kalan son oyuncu. Daha çok.
Of güzel vurdu.
NT, NT, NT.
Ben güzel vurdum.
Bili.
Bak ben iyiyim. Ben iyiyim tamam mı?
Korkma. Kim vur diye gitmezler.
Takım bilmem. Bireysel olarak çok harika olduğunu düşünüyorum. Kes. Kes kes kes. Ez. Dur bakalım.
Force mu force hadi.
Gerçekten yaptık mı bunu?
Abla bir ara 13-0 yapıyorduk. O 13-1 mi oldu?
Artık. Artık 13-1.
Olabilir o.
Gideyim zaten.
Bizim birim oradan abi. Birim gel buraya gel buraya gel. Orada ölürsün.
Rakip öldürüldü.
Altı canım kaldı. O mu şeyde?
Abla beni kaldırır mısın?
Aha.
Bir düşman kaldı.
Nereye gitti?
Tamam gel.
Ama nereye gitti?
C'ye plant'te.
Oo, bekle bekle canın az bak.
Spike yerleştirildi.
Tek oynama.
Bekle beraber gel.
Vurdum onu.
Yaparsın.
Site mı? Tamam bekle geliyorum.
Burası.
Işınlanma sesini duydum bu arada.
Hadi be.
Aha geriye
Ana.
Tamam bekle geldim geldim geldim.
Ayakta kalan son oyuncu.
40 vurmuşum. Helal.
Çok iyisin.
Helal lan.
Falan da bende kalmış.
Unlucky.
<laughs> Niye her şeye gül?
Ah,
Ve arkadan yayını açık. Fena ghostluyor bu.
Bırak ghostlasın boş ver.
Yani ghostlayıp da alıyoruz.
Baya yok ya.
Ve yanında olduğumu unutma.
Kim ghostluyor bu arada? Ben de şey grup sohbeti kapalı.
Bende de kapalı.
Teçhizat lazım.
Jet atar mısın? Jet atar mısın?
Diğer operatör çekemeyeceğiz ama neyse.
Brimcim gel yer değiştirelim sen be.
Yapacak bir şey yok.
Abla yağmacı var, istersen atarım.
Oy oy. At bakayım. At. At at.
Teçhizat lazım. Tak tak.
Tamam.
Burayı kapatman lazım.
Re!
Görevin daha bitmedi.
Öyle olsun ab.
Bensiz yapamadınız değil mi?
Bir tanesi arkadan gelecek de ona bakıyorum. Göstermeyin sakın. Gösterme gösterme, adam var. Şuralarda bir yerlerde.
Tamam. Teşekkür ederim çetim.
Hadi.
İstiyor musun?
Hadi evet.
Raconu kesti ablam. Hadi yürü.
Arkadaşlar pompalı da bir oyunun bir silah sonuçta arkadaşlar.
Haklı. Haklı.
Nasıl odun çekenler öyle işte.
Pompalı en sevdiğim.
Teşekkür ederim Cidilet. Çiğ köfte yiyorum. Belki canım çeker diye.
Hayır, Riot eklemezdi o zaman oyunu silah olmasaydı.
Üzdü beni şu an. İmmo tabii İmmo'yum. İmmo için bu arada eğime
C bomboş.
Abo.
Öyle bir timing yiyorum ki.
benzemiyor mu?
Aa bekle.
Harbi.
Beklesene, birlikte tek atalım Reyna. 3 kişiyiz zaten.
3 v 5 aldık diye yorumladım.
Aldık aldık. Rushlayacaklar.
Böyle şapur şupur yapacağım onları böyle. Yapacağım.
Sakin ol da be.
<laughs>
Kaçmışlar.
Pit var bir tane.
İndirildi.
O pompa... Neyse oyunun silahı.
Arkanız geliyor.
Kalan son oyun.
Arka var. Uf ne
Kanka bir tık beklesen birlikte oynardık.
Niye oyunum siyah ekran kaldı benim?
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
Ha, tamam. Bana oradan bir şampin satar mısın? Thank you.
Ekipman lazım.
Ben de.
Sağ ol.
Ha sen de mi? Ne bileyim. Kago'da zannettim.
Bende yağmacı var abla.
Of yağmacı da güzel.
Champions vurduruyor ya.
Ya bu oyuna ne olmuş ya?
Arkadaş şarkı açmak istiyorum.
Grafiti menüsü falan gelmiş.
Yaparız.
Ha, her
Sova'ya verdi.
Phantom'da desen
şey geldi buraya.
Sova'ya verdi. Anladık. Sova'ya verdi.
Oyunu iyice CS çeviriyorlar.
Ne güzel işte, sen de bırak CS'yi buraya gel.
Kaptıracağız.
Yok vallahi bir daha asla.
B.
Ya, o
Ben nereye
Gerek yok.
kadar diyorsun ha?
gitsem yok bu adam.
O kadar o kadar.
Niye öyle dedi? Valorant güzel oluyor.
Gerek yok ya.
Güzel oyun.
kör atayım mı, jet pikli gireyim mi?
Atma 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 hiçbir şey. Oğlum kanka niye smoke atıyorsun? Operatörle bakıyordum.
Dönecekler bence.
Hiç döneceklerini düşünmüyorum bu arada. Buna inatla a
Dönüyorlar.
Onun ultisi var.
İnatla bir yere oynuyorlar diyecek.
Dönüyorlar dönüyorlar bu sefer. B gelecekler büyük ihtimal.
Her yerdeyiz kardeş.
Ama
Siz A'da kalsanız A'da kalın.
Ama.
Ben B'yi aldım. A'da kal.
A var, A op.
Oyun A direkt.
Ya.
Tamam, modlara söyleyeyim de banlasın.
Almıştır vandalımı bu arada.
<laughs> Bu maça kadar banlasınlar.
Bekle bekle.
Oy.
Son 30 saniye.
Yedin mi nonskop'u?
Herkes.
Bir düşman kaldı.
İkisi de orada arkada.
Yukarıda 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 duydum.
<laughs>
Oy.
Helal.
<laughs> Söyle.
Helal.
Sal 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 operatörü sal.
Heh.
Hah.
Taraf değiştirmeden önce son.
Ben bir daha birim almayacağım ya.
Bana oradan bir şey. Bak.
A mı?
Ne dedim ben? B gelmeyecek.
Kafamdan mermi yedi.
Bu bir yerdeler, ulti atayım.
Ya ghostlamana başlarım şimdi ya.
Ananı of.
Aldık aldık aldık. Bekle bekle, ölme ölme.
Tamam.
Gel benimle gel benimle gel.
Ne yapıyorsun?
Geri zekalı ya.
Kalan son oyun.
Bu çocuk ne yapıyor burada ya?
<laughs>
İşsiz ya. Low HP'ydi. Vurmuşlar.
Bak şimdi ne yapacağım.
Bir düşman kaldı.
Abo.
<laughs>
Ya dönemedim ya.
O neydi öyle?
Hayret ya.
Ah be.
<laughs>
Ay ay. Hiç eğlenmiyorum.
Bir tık öyle oldu gibi.
Taraf değiştiriliyor.
Q'm olsa var ya. Kazanıyoruz işte, daha ne istiyorsun?
Birlik olma zamanı.
Eğlenmiyorum ki. Kazansak ne fayda.
Eski tat yok.
Ya vallahi eski tadı kalmamış arkadaşlar. Şembins Vandal senin mi? Tabii benim. İmmoyum çünkü. <laughs> Bu benim yan hesabım ya.
Normalde Immo Radiant.
Karşı çok kötü la.
Rage olmasa taşıyamayacağız.
Evet normalde Immo Radiant arası gidip geliyor eğim.
<laughs>
Şuraya direkt sarsıyorum ben.
Şimdi bak. Bir şey yapma, bir şey yapma, bir şey yapma.
Dikkatli olun.
Bak şimdi tam tam şurada bir tane adam Şerif'le bana bakıyor. Çıkacağım, bir tane atacağım ağzına.
Evet. Hadi bakalım. Bir.
Dur.
İki. <laughs> Silent ya.
<laughs> Ama Şerif'le bakmıyor, onu bilemedim.
Şerif eğim yapıyor ya.
Şurada var.
Bir tane arka geliyor, hemen onu vurup geliyorum.
Ben o orba alayım bir hemen. Hadi bakalım.
Ayakta kalan son oyun.
Hadi be.
Bir düşman kaldı.
Geldi üst. Geldi üst.
Bir. İki.
Bir body attım ya. Bir body ölür.
İnmedi aşağı. Şimdi indi.
Oy.
Helal.
Helal. Aldı. Aldık aldık.
Bak biri clutch'tayken konuşması çok yanlış. Orada ben adamın atlayış sesini duyuyorum da o dediği için duymayabilirim.
Abla asil atayım istiyorsanız pek.
Olur. Olur.
Teçhizat lazım.
Bana da atar mısın?
Hayır.
Teçhizat.
Hayır.
Şömüzü ya.
İki arka, iki arka. Site bomboş, iki arka.
Bırak sessizlik.
Spike A'da düştü.
Bir şey diyeyim mi? Önüne wall çekersin, alırsın o bombayı.
Alır.
İyi savaş. Bir düşman kaldı.
2 mermi.
Aldı eli.
Can. <laughs> Jet çok şey ya.
Bak sakin, 40 saniyem var. Hamle bekle.
Hamle bekleyeceğim ama.
20 saniye olduğun, bak 20 saniye olduğun yerde beklesen o adam tedirgin olacak, ses verecek zaten.
Tamam. Ama adam
Bak
Ah lan.
ghostluyor yani benim tamam da bak.
hamle beklemedin.
NT.
Adam ghostluyor zaten. Hani benim nerede olduğumu biliyor zaten.
Lollipop'umu niye kestiniz?
Hani bence çok mantıksızdı.
O zaman shift basmadan direkt rushlayacaktın.
Abla ghost atayım istiyorsun.
Doğru.
Mesela 3 saniye delay var zaten. Ya 3 saniye genel delay var.
Şerif'te skin olan var mı?
Breach'e can atsana. Sana bakıyor.
One tap deneyecektim de neyse satmayayım dedim.
Üf.
Oyuncu musun nesin ya?
Yakıyorsun.
Lollipop.
Ben dedim Radiant bir.
Son sayı.
Yani.
Tamam.
Yaş kaç, ne zamandır oynuyorsun?
Kaç top bile.
Sana kaç lazım?
Oho.
Ne zamandır oynasam hoşuna gider kardeş. Oy. Hadi Silent izliyorum. Allah.
Allah belanı.
Silent yapma.
Yo yo sakin.
Uzasa mıydım?
Artık beni vurmaz mısın?
Ya nasıl vuramıyorum ya?
Yaşasın uzadı.
Hadi be.
Ben mutluyum.
Of.
Ulan bütün zorları vurup kolayları vuramadım.
Valla.
Adam bir de dümdüz şey yaptı.
Oldu 15K. Ay teşekkür ederim. Sırada 20K var.
Abla sen bana inadına mı TikTok'tan yolluyorsun yayın?
Bana Vandal. Thank you. Silent 32 atmışsın.
40 atarım.
Bu
Bilerek.
C dedim bence de.
arada CS daha kolay
Drop var
Siz bilirsiniz.
bence.
mı beyler? Yo, CS daha zor.
Hayır, daha kolay.
Var var.
Yok.
Hayır.
Sen bir gel face son levele, o zaman görürüm ben seni.
Yok. Çok kolay ez. Sadece hile çok. Hilelere de bir şey yapamam.
Hile çok değil aslında. Sen Prime'ın olmadığı için.
Kimse kusura bakmasın. Olabilir.
Smoke içi, smoke içi. Kanka buraya niye smoke atıyorsun ben anlamadım. Bir de beni kaldırsana.
Bir dakika.
Oraya ben smoke atarım sizin geçmeniz için.
Görevin daha bitmedi.
Arka geliyor bir tane. Öldü.
Oha! Silent bir dur.
Omun büyük ihtimal smoke içi.
80 vurdum.
Ben de yedim.
O pompalı kesin.
Ama smoke içi değil. Side büyük ihtimal. Backside. Ya da ortada.
B'deydi Jet.
TP attı.
Heaven'da.
Neyse şöyle bir şey yapayım.
Backside, backside. Kurma, kurma, kurma backside.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok uzuyor ya.
Ah lan.
Gereksiz uzuyor.
Uf.
Takım bir tık beni
Bak ne yapalım
Çok fena tilt oldum.
korusa daha iyi olabilir.
biliyor musun? Bak. Yok. Ne yapalım biliyor musun? Gel biz seninle C'ye gidelim, onlar A'ya gitsin.
Tamam. Lan yine öldüm ya. Ben de hep ölüyorum. Boş ver. Ha ha.
Backside temizlemeden kurma bir daha. Ana hedefimiz kurmak olmasın. Bak 4v2 idik.
Abla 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 bir bak.
Bana Vandal. Vandal.
Kafam ağrıdı. Helal. Biraz
Çok sıcak ya. Of.
kardeşim nerede yaşıyorsun sen ya? Spike satsana bana.
İstanbul.
Ha sen değil zaten.
Hı.
Biz ikimiz C'ye gidelim, siz A'ya gidin. Oğlum hani öyle yapacaktık Saylet. Plandan şaştık.
Ya ne yapayım, ben o adamların bilgisayarını kontrol mü ediyorum?
Tamam tabii.
Çok sıcak zaten. Shift shift, dur dur dur.
Çok
Açılacak açılacak, bekle bir tek. Tamam gel.
Adam ghostluyor, açılmayacak. <laughs>
Ya ghostlasın, boş ver.
B boş galiba.
Ghostlayan kişiyi zaten öldürürüz şimdi. Karşımıza çıkar o. Gel. Bomboş gel.
Tamam.
Tamam bak bu kadar basit.
Bir tane arka var. Mı?
İkisi de burada.
Aha.
İzleyin şimdi açıyı. Bu açıyı herkes bilmez.
Oğlum bu ne?
Açık kapalı.
İkisi de pusuyor da.
Tamam izliyorum seni. Ya seni izliyordum biliyor musun?
Abi yapma ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet 3 4'te 2
Sattıracağım.
Oğlum yeter la.
verdik. Bu adam ne yapıyor?
Beni biliyorlar.
Uzatmaya gitmeyecek.
Kanka o Molly şey mi? Çözmesinler diye mi?
<laughs>
Yok.
Ya oğlum.
Ya gereksiz uzattık ya.
Jet 40. Önünden geliyor benim.
Bir düşman kaldı.
Şöyle bir şey yaptık.
Helal.
GG.
Evet.
Saldıranlar kazandı.
GG.
Şöyle hemen bir çıkalım. Kazandık ya şükür yine. Her zamanki gibi.
<laughs>
Of of. Aa, dur bakayım. 10 vurmuşum ben. Ben kötü kötü oynamışım. Neyse arada olur öyle. Hadi gelin madem de. Siz atın 5v5 izleyin, ben çok sıkıldım zaten. Oyun sarmıyor artık beni.